<laughs>
Aa, hayır olamaz.
Televizyon kafayı mı arıyorsunuz? O bende.
Hayır baba, anne, kurtarın beni.
Olamaz. Mermim bitmiş arkadaşlar. Mermim bitmiş.
Onu hiçbir zaman bulamayacaksınız. <laughs>
Hayır! Oğlumuzu buraya getir. Ne yapıyorsun sen?
Ana uzaya doğru kaçtı.
Hayır.
Olamaz. <laughs> Olamaz, nasıl kurtaracağız onu?
Merak etmeyin, ben nereye gittiğini biliyorum.
Nereye gitti?
Kendi gezegenine gitti. Onun bir gezegeni var.
Bu ne ya? Uzaylı şibidi tuvaleti bu.
Evet, uzaylı.
Nasıl gideceğiz oraya biz ya? Nasıl gideceğiz?
Siz merak etmeyin, ben çok kez uzay yolculuğu yaptım. Ben gidip kurtarırım onu.
Buna emin misin Ferited? Bizi zaten zor kurtardın.
Siz merak etmeyin oğlum. Benim adım Ferited, soyadım da Ferited, göbek adım da Ferited.